Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. TV ve magazin dünyasından yeni haberlerle sizlerleyim. Bir süreliğine setlerden uzak kalan ve Amazon Prime'da yayınlanacak olan Düğüm dizisinin çekimlerine devam eden Bergüzar Korel, sosyal medya hesabından set yorgunluğunu paylaşıyor. Ancak bu paylaşımlar sosyal medya kullanıcılarından tepki alıyor. Korel, boş günlerinde dinlenemediğini belirterek, "Repoda, boş gün, dinleneceğimi sanmak ne büyük bir yanılgı" demişti. Peş peşe yaptığı doğumlardan dolayı setlerden bir süre uzak kalan Bergüzar Korel, Amazon Prime'da yayınlanacak olan Düğüm dizisinin çekilerine devam ediyor. Sosyal medya hesabından sık sık sette ne kadar yorulduğundan bahseden Korel'in paylaşımları tepki çekti. "Boş günümde DINLENECE yumuşak G İM'yi sanmak ne büyük yanılgı." Instagram hesabını aktif şekilde kullanan Bergüzar Korel, boş günlerinde dinlenememekten yakınarak, "Repoda, boş gün, dinleneceğimi sanmak ne büyük bir yanılgı. Repo neydi? Repo dip boyaydı, eve gelen ustaydı, toplantılardı, onay bekleyen evraklardı" demişti. Korel'in paylaşımları sosyal medya kullanıcılarını kızdırdı. Ünlü oyuncu için, "Bölüm başı aldığın ücrete de üzülelim" ve "Dünya para kazanıyor, hep şikayet sanki zorla setlerde" yorumu yapıldı. Sizin Bergüzar Korel'in paylaşımlarına düşünceniz nedir? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum.